Selamun aleyküm, hayırlı işler. Pardon beyler, biraz sessiz olabilir misiniz? Eşim arıyor da. Alo.
Alo, Özgür neredesin?
Efendim canım. Hayatım söyledim ya, bugün Arap müşteriler gelecek diye. Kumkapı'ya geldik, göz boyama şekli. Ha, 3-4 daire bakıyorlar yani.
Anladım hayatım. Babam sabah bankadaki işi unutmasın dedi.
Tamam, hadi iyi akşamlar, görüşürüz. Kusura bakmayın, buyurun.
Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayakta kalmayın. Ha böyle buyurun oturun.
Buyurun, buyurun.
Beyler hoş geldiniz. Adım Nedim. Mekanın sahibiyim.
Ben Özgür, memnun oldum. Her ne kadar yüz yüze tanışamasak mekanınızın menüsü çok güzel.
Teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz.
Biz çok keyif alıyoruz. Daha doğrusu alıyorduk. Yani ne zaman mekanınızın menüsü tabildota bağlandı, o zaman kabak tadı vermeye başladı. Ya kusura bakmayın Nedim Bey, ben de mındar yiyemiyorum yani.
Pardon Özgür Bey, siz emlak işiyle mi uğraşıyordunuz?
Evet, gayrimeşhur danışmanıyım.
Özgür Bey, az önce bizim aramızda böyle tatsız bir olay yaşandı. Böyle şeyler olur. Yani biz bunu sineye çekelim, el sıkışalım, bu iş kapansın Özgür Bey.
Sineye çekmezsek ne olacak?
Kardeş, müsaade et lafımı bitireyim. Galeride de söylediğim gibi Özgür Bey, ben Şale'yi seviyorum. O da beni seviyor, sizi istemiyor. Tamam, bir hata olmuş. Yani karşılıklı bir hata olmuş. Görüşmezsiniz, olur biter. Ha?
Mertay kardeş, size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani. Kusura bakmayın, biz de üç onluk delikanlıyız. Kimle ne zaman ne şekilde konuşacağımıza bırak da biz karar verelim aga.
Özgür kardeş, müsaade edersen iki kelime de ben konuşabilir miyim?
Buyur Nedim kardeş, müsaade senin.
Teşekkür ederim. Her iki şahıs da personelim olur. Mert'yi de kardeşim gibi severim. Mevzuyu bana anlattı. Ben bir dinleyiciyim. Bu şu demek değil ki buraya geleceksiniz, mekanımıza davet edeceğiz. Burada bize kinayeli kinayeli laflar sokacaksınız. Yok tabildot yemem, yok mındar mı? Yani adam zaten olayı düzeltmek için mevzuyu açıyor. Ama siz düzeysiz bir konuşma yapıyorsunuz yani. Yani kusura bakmayın ama sizin karşınızda da çocuk yok yani.
Hayırdır? İngiltere Prensiyle mi konuşuyorum?
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun?
Ne diyorsun oğlum?
Ne diyorsun lan?
Kabadayılık yapmayacaksınız oğlum.
Bizi böyle gördüğünüz Karamürsel Tepesi mi zannettiniz lan?
Adamı madam yaparız madam.
Bizim mi bu kadar da yerin altında var oğlum?
Gidelim hadi.
Topla lan topla topla.
Topla. Alın oğlum, o piçi alın lan. Asıl piç bu işte bak. Piçsin oğlum, piç.
Ben bu dünyadan değilim evladım. Bak cebimde hastane raporum var.